Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Merhaba. Belki durağan başlayan sözleşmesini ama tekrar takıma adapte oldu ve gerçekten belirleyici rol oynadı. Avrupa Ligi'nde de çok güzel bir gole imza attı. Sözleşmesinin son senesi, Galatasaray'la ve geleceğiyle ilgili planları nedir?
C'est vrai qu'il y a eu beaucoup de joueurs cette saison, donc euh, il faut s'adapter à des, à, à ce que veulent les nouveaux joueurs. Bon, les systèmes restent les mêmes avec le coach, donc euh, nous essayons de trouver une cohésion, mais pour le moment, ça se passe plutôt pas mal et j'espère que collectivement, on va pouvoir s'améliorer.
Ee, Evet, dediğiniz gibi e, biraz değişiklikler oldu ve e, çok oyuncu değiştiği için aslında sistem aynı fakat e, oyuncuların tekrardan bir araya gelip bir e, bütünlük yakalaması biraz zaman alıyor, sistemin e, adapte olabilmesi. E, fakat e, takım olarak fena olmadığımızı düşünüyorum. E, dediğiniz gibi Europa Lig'de de e, iyi bir e, şekilde devam ediyoruz. E, ligde de daha iyi bir yere geleceğiz. E, kendimle ilgili olaraksa e, Galatasaray'da çok mutluyum. Hocamla çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Ayrıca takım arkadaşlarımı da çok seviyorum. Bunları söyleyebilirim.
Erman Gönülşen, T R T Spor. Öncelikle e, yarın için başarılar e, diyelim. Derbi sonrasında mental olarak e, ne durumdalar? Takım içinde neler konuşuluyor? Bu takımın e, artık tecrübeli bir ismi Sofiane Feghouli'de. Marsilya maçı öncesi neler söyler?
Euh, c'est vrai qu'on a eu, on a analysé le match. C'est un match qu'on aurait dû gagner. Euh, l'équipe moralement a envie de rebondir. Elle a envie de, de gagner demain pour les, pour les supporters et pour euh, se qualifier. Donc euh, quand je parle avec les coéquipiers, ils ont, ils ont envie de gagner et, et, euh, et demain on va, on va essayer de le démontrer sur le terrain.
E, maçın Fenerbahçe maçının analizini yaptık ve e, bu analizin sonucunda çıkarttığımız şey de bu maçı kazanmamız gerektiğiydi. E, açıkçası arkadaşlarıma baktığım zaman ve de onlarla konuştuğum zaman da e, yarınki maçı e, kazanmak için e, motivasyonlarının çok yüksek olduğunu görüyorum ve iyi bir şekilde bitireceğimizi düşünüyorum.
Müsaade ederseniz bir maçla ilgili bir de e, oyun dışında bir e, soru sormak istiyorum ben maç dışında. Öncelikle yarın için başarılar. E, performansını Galatasaray'ın Avrupa ve lig performansını etkileyen ne var acaba? Ne düşünüyor bu konuda? Çünkü e, Şampiyonlar Ligi'nde çok güçlü bir grupta Galatasaray çok iyi bir performans gösteriyor. Ligdeki durumu ortada. Bunu takım bir parçası olarak nasıl görüyor? Ve e, peki.
İlk soruyu cevapladıktan sonra alalım mı? Teşekkürler.
Je sais pas, nous, nous prenons les matchs les, les uns après les autres. Euh, c'est vrai que jouer tous les trois jours, c'est pas facile pour, euh, pour certains joueurs qui découvrent ce niveau. Je pense qu'il faut être patient avec eux. Mais dans le, dans le contenu, on voit une amélioration. Après un championnat, c'est très long. Euh, j'ai gagné ici des championnats à la dernière journée. Donc euh, nous, en championnat, on va rien lâcher. On va, on va essayer de, de remonter au classement.
Et euh, en Europa League, on va dès demain essayer de se qualifier. Le plus important, c'est de, de progresser, d'être à l'écoute, de ne pas répéter les erreurs et d'écouter les conseils du coach.
E, biz takım olarak her maça ayrı ayrı hazırlanıyoruz ve e, baktığımız zaman da her üç günde bir maç oynamak kolay değil. Özellikle de bu seviyede her üç günde bir oynamak kolay değil. Buna adapte olması, e, adapte olan, e, uymaya çalışan yeni oyuncularımız da var. Onlar için de kolay değil. E, ben kendi adıma konuşursam e, baktığım zaman geçmişte e, son günde şampiyonluk e, kazandık. E, dolayısıyla lig uzun. E, bugün biten bir şey değil. Daha önümüzde uzun bir lig var. E, UEFA oyunlarımız konusunda da e, asıl şeyimiz, hedefimiz yarınki maçımız. E, yarınki maçımızı kazanıp e, kalifiye olmak e, ve bu şekilde ilerlemek.
E, derbiye döneceğim ben iki üç gün öncesine. Orada e, yaşadıklarıyla ilgili, e, rakipleriyle ilgili, yaşadıklarıyla ilgili bir şey söylemek ister mi? Kendisini rahatsız eden bir şey var mı?
Déranger, non. Je pense que c'est un adversaire qu'on a maîtrisé. On a eu beaucoup de situations pour marquer. Ils n'ont quasiment pas eu d'occasion. Je pense que c'est un match, si on le joue neuf fois sur dix, probablement on va le gagner. Mais parfois, le football euh, et décide autrement. Et, mais les, les joueurs se sont battus, ils ont couru, ils ont fait les efforts. On a joué un, on s'est procuré des occasions, on n'a pas donné d'occasion, malheureusement on n'a pas gagné. Mais dès demain, on passe à autre chose parce que la saison est longue. Et une victoire contre Marseille nous ferait, nous ferait du bien et, et nous qualifierait et rendrait, fan, et rendrait heureux nos fans surtout.
E, maç üzerinde beni rahatsız eden bir şey olmadı. E, çok sadece fırsat bulduk fakat bu fırsatları değerlendiremedik. E, bu maç tekrardan oynansa belki de e, on maç oynansa dokuzunu yeneriz. Ancak e, bu futbol bazen e, böyle yenilgiler olabiliyor. E, bunu bir kenara bırakıp e, daha çok yarın ne yapacağımıza bakmamız gerekiyor. Bizim için Marsilya maçı önemli. E, Marsilya maçını kazanıp kalifiye olmak çok önemli.
Teşekkür ederiz. Herhangi bir sorumuz yoksa. Sosyal'da.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.